Adana'da öğrenci yurdunda çıkan yangın faciaya yol açtı. Feci yangında 11 öğrenci ile bir eğitmen hayatını kaybetti. Aladağ ilçesinde özel bir kız öğrenci yurdunda henüz belirlenemeyen bir nedenle yangın çıktı. Yangınla birlikte paniğe kapılan öğrencilerin bazıları pencerelerden atladı. Vücudunda kırıklar oluşan öğrencilerle birlikte dumandan etkilenen toplam 22 öğrenci de yaralandı.
Şu seviyeyi bir tutar mısın?
Olayla ilgili ilk açıklama Adana Valisi Mahmut Demirtaş'tan geldi.
Şu an 12 vatandaşımızın kaybettik. Bunların 11 tanesi öğrenci, bir tanesi de eğitmen. 22 vatandaşımız da yaralı. Yaralılarımızın tamamı şu an Adana'da hastanede tedavi ediliyor.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Başbakan Binali Yıldırım da yangına ilişkin ilgili bakanlardan ve Adana Valisi'nden bilgi aldı. Başbakan Yardımcısı Veysi Kaynak, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Betül Sayan Kaya da Aladağ'a giderek olay yerinde incelemelerde bulundu. Başbakan Yardımcısı Veysi Kaynak incelemeler sonrası gazetecilerin sorularını yanıtladı.
Tabii yangının çıkış sebebiyle ilgili Aladağ Savcılığı hemen duruma vaziyet etmiş. Yarın bir keşif yaptıracağını ifade ettiler. İlk verilen bilgilerin bu yangının trafodaki elektrik kontağından çıktığı muhtemel, çıkması muhtemel diyorlar. Tabii ahşap kaplamalar var, straforlar, yalıtımlar var. Bunlar tutuşmuşlar. Çocuklarımızın bir kısmı atlayarak ayaklarında kırıklar var. Bir kısmının dumandan etkilenerek hastalıkları var, sirayet etmiş. Tabii bu arada vefat edenler adli tıpta otopsilerden sonra kendi defnedecekleri de gönderilecekler. Milletimizin başı sağ olsun, büyük geçmiş olsun. Geride kalanlara acil şifalar diliyoruz.
Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Betül Sayan Kaya da yaptığı açıklamada ihmali olanlar cezasını çekecek dedi.
Arkadaşlar çok büyük bir acı yaşadık. Yüreğimiz yanıyor hala. Gencecik yavrularımızı, evlatlarımızı kaybettik. Öncelikle milletimizin başı sağ olsun, ailelerimizin başı sağ olsun demek istiyorum. Yaralılarımız var. Gerçekten çok büyük bir acı. 11 tane evladımızı, yavrumuzu kaybettik. Bir tane de eğitmen Vefat etti. 22 tane de yaralımız var. Şimdi hastanelerde onları ziyaret edeceğiz. Çok büyük bir acı. Aile Bakanlığı olarak burada bakanlarımızla birlikte buradayız. Ailelerimizin acılarını paylaşmak için geldik. Bugün burada acı paylaşma günü. Devletimiz tüm imkanlarıyla ailelerimizin yanındadır. En ufak bir ihmal varsa sonuna kadar araştırılacak titizlikle ve hiçbir şekilde ihmali olanlar sonuna kadar cezasını çekecek.
Bakanlar olay yerindeki incelemelerin ardından hastaneye giderek yaralıları ziyaret etti.